İstanbul Esenyurt ilçesindeki karakola gözaltına alınan arkadaşının durumunu sormak için giden Birol Yıldırım gece saatlerinde ölü olarak çıkartıldı. Evet, haberi okumuştum. Valilik açıklamasında nefes darlığı dedi. Daha sonra ortaya çıkan görüntülerde on on beş kişinin, polisin Birol Yıldırım'ı dakikalarca dövdüğü ortaya çıktı. Son dönemlerde artan polis şiddetini nasıl değerlendiriyorsunuz? Evet, adam gidiyor, e, arkadaşımı almışsınız, yani bir şey mi var, ne oldu, hayrola filan demeye, sormaya gidiyor. Oradaki amir, bunu da alın içeriye diyor. Bize, bize de yapıldı aynısı. Biliyoruz. Böyle yapıyorlar. Geçen sene yirmi bir Mayıs'ta teravih namazı olayında teravih namazı kılmak isteyen açık alanda, parkta teravih namazı kılmak ve mesafeli ve maskeli bir şekilde teravih namazı kılmak isteyen beş on arkadaşımızı döve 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 beş yüz metre ilerideki karakola götürdüler. Arkadaşlar tamam gidiyoruz, evimizde kılarız, başka bir yerde kılarız dediği halde, yasak diyorsan tamam gideceğiz başka yere dediği halde döve döve bizim evin oradaki karakola kadar, merkez caminin, merkez parkından bizim evin oradaki karakola kadar, Yarbaşı karakoluna kadar döve döve götürdüler. Bakın dokuz kişi kadar. Ondan sonra sayı kırk yediye çıktı. Bunlar nasıl oldu? Arkadaşlar sormaya gitmişler. Akrabası, arkadaş neyse. İşte böyle böyle bir şey olmuş memur bey. Nedir mesele? Demek için. Gideni aldılar, gideni aldılar, gideni aldılar. Var mı böyle bir dünya? Soru sormaya giden adam içeri alınır mı? Şimdi bunu inkar mı edecek mesela bu olayı? Video görüntüleri var bunun. Bizim de başımıza geldi. Suriye gibi olmuşuz. Bu olay Suriye'de oluyordu. Soran içeri alınıyordu. Suriye'ye benzedik. Beşar Esed Suriye'si ne hale geldi? Türkiye'yi bu hale mi getirmek istiyorsunuz? Adam gidiyor soruyor. Bunu da içeri alın diyor. Ondan sonra e, okuduğum habere göre saat bir gibi, bu saat on bir buçukta oluyor gece. E, saat bir gibi oradan böyle bir çıkar gibi oluyor. E, kamera görüntüleri var. Vurarak tekrar içeri alıyorlar. Adam çıkıyormuş herhalde.
Tekrar vura vura içeri alıyorlar ve adam bir saat sonra mı yarım saat sonra mı öldürüyorlar adam. Döve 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 öldürüyorlar. Adam bağırıyormuş. Şahit anlatıyor. O işte o arkadaşı. O arkadaşı şahit olmuş olaya. Demiş ki bak benim kalbimde stent var. Bak bana vurmayın, bak ben ölürüm. Ben kalp hastasıyım, dayanamam. Dediği halde adama vurmuşlar, vurmuşlar. Adam orada kalbi durmuş, ölmüş. Valilik de bu yalancılığa, bu zulme ortak oluyor. Ne demiş valilik? Nefes darlığı. Niye adamın nefesi daralsın? Daha kırk yaşlarında bir adam. Vali kendi polisini koruyor. Savcı polisi koruyor. Vali polisi koruyor. Böyle bir ülkede adalet olur mu? Sonra o şahit anlatıyor, o arkadaşı. yirmi beş dakika on polis, on bir polis döve döve nefes, kalbi durdu diyor yani. yirmi beş dakika dövmüşler. Ve şimdi e, ailesine teslim ediyorlar. Ağzı burun darmadağın. Göz möz darmadağın ve hala utanmadan, sıkılmadan nefes darlığı diyorlar. Bunlar neyine güveniyor? Polis valiye güveniyor, savcıya güveniyor, istediğini yapıyor. Lanet olsun böyle düzene. Lanet olsun bu adaletinize. Böyle bir Türkiye'de polis istediğine zulmeder. Nasılsa vali arkamda, savcı arkamda. Lanet olsun düzeninize. Polis vatandaşa zulmedecek. Bu ülkenin vatandaşıyız biz. Onun maaşını biz veriyoruz. Bize zulmedecek ve onu vali koruyacak. Bu benim personelim. Allah senin belanı versin. O, o, o personel senin personelin de bu vatandaş senin vatandaşın değil mi? Biz neyiz yani? Kaç tane olayımız var bizim de başımıza geldi. Adli tıp raporu var. Dokuz arkadaşın adli tıp raporu var. Adli tıp raporu. Ağzını burnunu kırmış polis. Şahitler var. otuz kırk tane. Video görüntüler var. Ne yaparsan yap mahkemeye veremiyorsun ya polisi. Savcı konuyu kapattı gitti.
Şahit var. Adli tıp raporu var. Görüntüler var. Daha ne yapayım yani? Yani sen polisi mahkemeye veremiyorsun. Polis anana sövsen polisi mahkemeye veremiyorsun. Polis seni felç etse polisi mahkemeye veremiyorsun. Lanet olsun sizin düzeninize. Burada bir polis, hatırlayın, bir, bir iki sene önce bir Suriyeli çocuğu, genç, on sekiz yirmi yaşında, kalbinden vurdu ya iki metre mesafeden. Çocuk kaçmıyor. Duruyor. Duran adamın kalbine sıkıyor ya. Düştü öldü çocukcağız ya. Ve polisi bıraktılar. Tutuklamadılar. Adam öldürmüş, tutuklamıyor hakim. Lanet olsun düzeninize. Sosyal medyada biraz çalkalandı. Sonra göstermelik olarak tutukladılar tekrar. Allah bilir oradan geri bırakmışlardır. Kimse bilmiyor. Konu kapandı gitti. Acaba hala yatıyor mu içeride? Hiç zannetmiyorum. Açıklama yok. Acaba hala içeride yatıyor mu? Hiç zannetmiyorum. Polis devleti. Polis devleti. Kimse hukuk devleti demesin, yalancılık yapmasın. Hukuk devleti değil, kanun devleti hiç değil. Kanun devleti bile değil daha doğrusu. Zaten hak hukuk yok, kanun bile kalmadı. Kanun yanlış olsa bile bari kanunu uygulayın. O da yok. Keyfi muamele. Ve şimdi bu adam, bu da yeni oldu. Bu bir, e, Haziran ayı içinde herhalde bu olay olmuş. Yeni bir olay yani. Ve üstünü kapatmak istiyorlar. Nefes darlığıymış. Şimdi böyle rapor verirse valilik. Vali ne anlar? Hiç mi bakmadınız? Ağzı burnu adamın darmadağın. Belli ki darp etmişler. Ne, hangi, sen kim dedi sana bunun nefes darlığından öldüğünü? Bunların bütün şeyini biliyor musunuz? Ailelerin korkaklığı, nasılsa kimse konuşamaz. Buna güveniyorlar. Konuşun. Konuşun. Başınıza her ne gelirse konuşun. Her ne görürseniz kameraya çekin. İnternete de koyun. Dünyaya duyurun. Yoksa bu zulüm düzeni devam edecek.
Bunların bütün güvencesi nasılsa korkar, kimse konuşamaz. Nasıl olmuşsa o arkadaşı herhalde vicdana geldi. Yani adam geldi, benim için adamı öldürdüler. O benim için geldi karakola. Ve benim için öldü, dayak yiye yiye hem de. Ben nasıl konuşmam? Herhalde vicdanı sızladı. Şahitlik yapmış. Demiş, ben gördüm yirmi beş dakika döve döve öldürdüler. Ondan sonra şimdi o görüntüler biraz ortaya çıkmış. Sonradan nasıl buldularsa. Böyle bir ülke yani. Şimdi kim güvenecek valiye? Bu vali vatandaşın valisi değil, polisin valisi. Bu savcı vatandaşın, milletin savcısı değil, polisin savcısı. Hakimi de öyle olmuş. Siz belki mahkemeye fazla yolun düşmediği için bilmezsiniz. Kararların üzerinde yazar. Türk milleti adına. Böyle yazar. Kararın üzerine böyle yazar. Türk milleti adına. Türk milleti adına mı karar veriyorsun? Polis namına karar veriyorsun. İstihbarat namına karar veriyorsun. Talimat geliyor, ona göre karar veriyorsun. Ne millet namına? Hangi milletin namına karar veriyorsun sen? Siyah gözlüklülerin dediği gibi karar veriyorsun. Şu son on on beş gündür üç mahkememize, üçüne de hakim savcı gelmedi. Birinde hakim izin aldı. Birinde savcı izin aldı. Birinde bir başka mahkemede, onda da hakim gene izin aldı. Mahkemelerimizi uzatmak için habire hakimler, savcılar bizim mahkeme gününde izin alıyor. Kafamızı nereye vuralım? Beddua etmek lazım artık. Allah'ım bunların belasını ver. Bunların belasını ver. Bizi bunlardan kurtar ya Rabbi. Milletimize de cesaret ver, konuştur ya Rabbi. Bu ne ödlekliktir ya.